Bakın tankerim suyla doluydu, evimi kurtaramadım. Bak suyum akıyor. Bu köy böyle bir afat görmezdi. Bu köyün üstüne ateş yirmi yirmi beş kilometre yukarıdan on dakika, on beş dakikada indi bu köy kül oldu bitti.
Tabii bütün çabalar da yetersiz kaldı.
Evet, bütün çabalarımız, hiçbir çabamız olmadı, yetişemedik. Anında uçtu, anında göçtü, her yerimiz ateş birden sardı. Evimiz, yerimiz yandı, bitti, kül oldu. Geçimiz, davarımız, her şeyimiz yandı. En sonunda traktörüm yandı. Aletler, tarım aletlerimin hepsi yandı. Allah devlete, millete zaval vermesin. Traktörümün yenisini yollamışlar. Evet, traktörümü yollamışlar. Ne mutlu bana, ne mutlu devlete, millete. Ev, evim gitti, eşim yandı. Eşim ateşin içinden zor kurtardılar. Komşu kurtardı, ben kurtaramadım. Eşimle kaybolduk. Ateşte, dumanda. Eşim bir yere gitti, ben bir yere gittim. Eşimi komşular kurtarmış, ben kurtaramadım. Eşimin kafası, gözü, bacakları yanık.
Evet, yaralı kurtuldu.
Evet, yaralı, ya, yoğun bakımda yattı. Yapamadım. Su motorum da gitti üstünde, tankerim de gitti, traktörüm de gitti. Aletlerim zaten bütün siz de görüyorsunuz, hepsi gitti. Yapacak hiçbir canım, bir canım kaldı. Allah'a can borçlu kaldık. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yeni, yeni traktörümüz inşallah teslim olunca bir sevinç, bir heyecan yaşayacağız. Allah inşallah onu da gösterir. Devletimize, milletimize zaval vermesin.
Kaç yıl kullandın amca bunu?
Bunu beş yıl kullandım.